Fiat Gürses'ten herkese merhabalar. Satış danışmanınız Sevil ben. Bugün sizlere Grande Panda modelimizin hibrit motor seçeneğinin öne çıkan özelliklerini birlikte inceleyeceğiz. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Yeni Grande Panda Hybrid, bir iki litrelik hibrit motoru ve elektrik desteğiyle toplam yüz on beygir güç üreten modern bir sürüş sistemi sunuyor. Bu hibrit yapısı sayesinde benzinli motor elektrik desteğiyle birlikte çalışıyor. Böylece daha verimli, daha sessiz ve çevre dostu bir sürüş deneyimi elde ediyor. Kompakt dış tasarımı, keskin çizgileri ve canlı renk seçenekleriyle Grande Panda Hybrid hem şehir içinde hem de şehir dışında dikkat çekici bir duruş sergiliyor. Düşük hızlarda elektrik destekli sürüş ve trafikte sessiz kalkış imkanı. Bu sayede şehir içi kullanımlarında yakıt tüketimi azalırken emisyon değerleri de kontrol altında tutuluyor. İç mekana geçtiğimizde ise kalite ve konforun ön planda olduğunu görüyoruz. Geniş bagaj hacmi ve pratik koltuk düzeni sayesinde günlük kullanımda oldukça ferah ve kullanışlı bir yaşam alanı sunuyor. Orta konsolda yer alan on nokta yirmi beş inç dokunmatik bilgi eğlence ekranı, Apple CarPlay ve Android Auto desteğiyle sürüş boyunca size eşlik ediyor. Ayrıca kablosuz şarj gibi modern donanımlar da Grande Panda Hybrid'de standart olarak sunuluyor. Güvenlik tarafında yeni nesil teknolojiler yer alıyor. Tüm bu özellikler Grande Panda Hybrid'i hem ekonomik hem de dinamik bir sürüş arayanlar için ideal bir seçenek haline getiriyor. Yeni Grande Panda Hybrid tanıtım videosunda bizlere eşlik ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yeni gelişmeleri, fırsatları, kampanyaları kaçırmamak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Siz de aracımızı test etmek isterseniz sizi Fiat Gürses Oto'ya bekliyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.